PENÇE KİLİT OPERASYONU'NDA çıkan çatışmada şehit olan Teğmen Abdülkadir Güler, uzman çavuşlar Bican Kapılay, Hüseyin Cankaya, Onur Doğan'la Sözleşmeli Er Celal Tekedereli için Hakkari Yüksekova Selahattin Eyyubi Havalimanı'nda tören düzenlendi. Geceyi Çukurca'da geçiren Bakan Akar'ın beraberindeki Genelkurmay Başkanı Orgeneral Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Avsever ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Küçük Akyüz'le katıldığı tören, şehit askerlerin özgeçmişlerinin okunmasıyla başladı.
Onur Doğan'ın özgeçmişini arz ediyorum. Şehit Piyade Uzman Çavuş Onur Doğan, 12 Ekim 1997 tarihinde Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı'ndaki temel eğitimini başarıyla tamamlamış. Bölücü terör örgütü mensuplarıyla girilen çatışma sonucu 24 Mayıs
Şehitlerin naaşlarının helikopterlerden alınarak silah arkadaşlarının omuzlarında askeri uçağa taşınmasının ardından dua okundu.
لا تشعرون.
Kahraman ordumuzu karada, denizde, her zaman ve her yerde, havada mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi.
Duanın ardından Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait iki uçak şehitlerin naaşlarını memleketlerine götürmek üzere havalandı. Şehit Teğmen Güler memleketi Antalya'da, Şehit Uzman Çavuş Kapılay Hatay'da, Şehit Uzman Çavuş Cankaya Kütahya'da, Şehit Uzman Çavuş Doğan Ankara'da ve Şehit Sözleşmeli Er Tekedereli Malatya'da son yolculuklarına uğurlanacak.